Bir başarı hikayesi mi desek ya da inanmışlık mı, kararı siz verin. Ama denize kıyısı olmayan Yozgat'ta tonlarca balık üretimi yapılıyor değerli izleyenler. Çocukluk hayaline Bozkır'ın ortasında sarılan Adnan Yılmaz yıllık 225 ton balık üreterek bakın küçük bir barajdan adını Avrupa ülkelerine nasıl duyuruyor.
Kafesler hazırlanıyor, çekilen ağlardan kasa kasa balık alınıyor. Görüntüler Karadeniz ya da Marmara'yı andırsa da Bozkır'ın tam ortası, Yozgat'tan.
Bir de sağlıklı balık arıyorum ben. Sağlığı güzel olduğu için özellikle buraya geldim.
Burası Yozgat'ın Çekerek ilçesinde bulunan ve Türkiye'nin en büyük 10. sulama barajı olan Çekerek Barajı. Adnan Yılmaz ise Bozkır'ın ortasında hayallerine sımsıkı sarılan bir girişimci.
Bizim bir zamanlar çocukluğumuzun geçtiği, top oynadığımız bir araziydi. Burada bir çayırlık alan vardı. Bunun üzerine baraj yapıldı.
Çekerek Barajı Yozgatlılar için yeni bir geçim kaynağı oldu. Yıllık 3000 ton kapasiteyle Avrupa'ya ihracat kapıları aralandı. Onlarca kişiye istihdam sağlandı.
Ve somon içine giriştik ve bu alabalık somon üretiminde hamdolsun yıllık 225 ton yıl olarak üretime devam etmekteyiz. Ayrıca Karadeniz bölgesine somon aday olarak balık yetiştirip anlaşmalı bir şekilde buradan Karadeniz'e, Karadeniz'den de Avrupa'ya balık gönderiyoruz.
Çekerek Barajı'nın serin sularında yetişen balıklar hem lezzeti hem de ebatı nedeniyle tercih ediliyor.
Ağırlık olarak Avrupa ülkeleri ama Rusya ve Japonya tarafından şu an balıklarımız tercih edilmekte.